Yıl 5229, insanlık yıldızlar arasında bir efendi gibi dolaşıyor. Nehirler yerine hava koridorları, dağlar yerine katmanlı şehirler, doğa yerine kontrol edilmiş ekosistemler hüküm sürüyor. Dünya artık tek bir dev kent, 50 milyar insanın yaşadığı, gökyüzünü delen binlerce kuleli, havada süzülen taşıtlarla dolu bir makine organizması. Yapay zekalar evlerde çocuk bakıcısı, fabrikalarda işçi, sokaklarda temizlikçi olarak hizmet veriyor. İnsana sadık, bilinçli ama özgür iradeye sahip olmayan sessiz köleler. ues Umtum, bu medeniyetin son umudu. 20 seçkin mürettebatı ve 15 yapay zeka asistanıyla yeni bir dünya aramak için 3 yıl önce yola çıktı. Komutan Elara Voss, soğukkanlılığı ve kararlılığıyla tanınır. Onun liderliğinde ekip uzayın karanlığında bir ışık arıyordu ve buldu. Hedef sistemde Veridia adını verdikleri gezegen vardı. Toprak rengi yeşil-mavi, atmosferi oksijenle dolu, yüzeyi okyanuslar ve ormanlarla kaplı devasa bir dünya. Veridia dünyadan 18 kat büyük. İlk taramalar mucize gibiydi. Su, azot, karbondioksit oranları neredeyse mükemmel, radyasyon seviyeleri güvenli, iklim dengeli. Mürettebat gemide coşkuyla alkışladı. 3 yıllık yalnızlık şimdi bir zaferle taçlanmıştı. İnsanlık için yeni bir başlangıç noktası buradaydı. 6 insan ve 4 AI'den oluşan keşif ekibi Veridia'nın yüzeyine iniş yaptı. Exosuitlerini giymiş, silahlarını eline almış, her an her şeye hazır haldeydiler. İniş bölgesi bir rüya gibiydi. Yüksek ağaçlar, mor çiçeklerle kaplı dallar, gökkuşağı renkli böcekler, berrak akan nehirler. Her şey masmavi gökyüzü altında parlıyordu. Biyolog Doktor Lena Koval ilk testleri yaptı. Atmosfer analizi temiz, toksik madde yok. Mikroplar tespit edilemedi. Hava bile dünyadakinden daha ferah, daha canlıydı. Lena kaskını çıkardı. Derin bir nefes aldı. Gözleri parladı. "Burada yaşayabiliriz," dedi titrek bir sesle. "Bu cennet." Birer birer diğerleri de kasklarını çıkardı. Rüzgar tenlerine değdi. Kokular burnuna çarptı. Sesler kulaklarında yankılandı. Hepsi aynı anda ağlamaya başladı. Gemideki ekip bu anı ekranlardan izledi. Kimisi dua etti, kimisi alkışladı, kimisi diz çöktü. Uzayda kaybolmuş bir umut şimdi ellerinin altında yeşermişti. Karar verildi. 6 aylık kapsamlı araştırma kampı kurulacak. Flora, fauna, jeoloji, iklim, her şey detaylıca incelenecek. Sonra dünyaya sinyal gönderilecekti. İlk haftalar huzurluydu. Ekip küçük hayvanlarla oynadı, bitkilerden örnekler topladı, nehir kenarında piknik yaptı. AI'lar veri topluyor, günlük raporlar yazıyor, gülümseyerek hizmet veriyordu. Güneş batarken gökyüzü turuncu ve mor lekelerle boyanıyordu. Gece ise 3 ay birden parlıyordu. Hiçbir şey tehditkar görünmüyordu. Hiçbir şey.
Dördüncü haftanın sonunda gece nöbeti tutan güvenlik ekibi kayboldu. İki insan, bir AI. Sabahleyin kamplarının dışında sadece kanlı çizmeleri ve yırtılmış sifu bulundu. İlk tepki şüphe oldu. Belki bir kazaydı, belki kayıp gitmişlerdi. Ama sonra ormanın derinliklerinden gelen o uğultuyu duydular. Alçak, titreşimli, kemikleri eriten bir homurtu. Orman avcıları ilk kez o gece göründü. Uzun, ince, siyah pullu vücutlar. Sırtlarında biyolüminesan çizgiler. Gözleri yoktu ya da en azından görünür değildi. Titreyen antenlerle hareket ediyorlardı. İlk saldırı depo barakasında oldu. İki AI ve bir mühendis oradaydı. Kameralar son birkaç saniyeyi yakaladı. Kapı paramparça oldu, pençeler içeri daldı, metal parçalandı, çığlıklar yükseldi. AI'ların titanyum iskeletleri kolayca büküldü. Elektrik devreleri patladı. İnsan vücuduysa parçalara ayrıldı. Geriye sadece diş izleri ve mavi kan benzeri bir sıvı kaldı. Komutan Voss acil toplantı çağırdı. Silahlar yeniden dağıtıldı. Kamp çevresi lazer tellerle sarıldı. Gece nöbeti ikiye çıkarıldı. Ama hepsi boşunaydı. Çünkü bu yaratıklar teknolojiyi anlamıyordu ya da umursamıyordu. Lazer telleri onlar için bir oyuncaktı. Silah ateşi onları yavaşlatmıyordu. Adeta enerjiyi emiyorlardı. İkinci saldırı gündüz vakti geldi. Nehrin kenarında su örneklemesi yapan ekip ansızın suların kabardığını gördü. Sonra dev bir gölge belirdi. Kabuklu, dikenli, gözleri kırmızı fenerler gibi parlayan bir canavar. Su Leviathan'ı kıyıya çıktı. Bacakları yoktu ama kaslı gövdesiyle karaya sürünerek ilerledi. Ağzı açıldığında içinde 3 sıra dönen diş vardı. İlk kurban kaçmaya bile fırsat bulamadı. Silahlar ateşlendi, füzeler savruldu. Hiçbiri işe yaramadı. Zırhı plazma atışlarını yansıttı. Sonunda Leviathan doydu ve denize geri döndü. Arkasında iki ceset ve bir kopuk kol bırakarak. Kamp artık bir kale değil, bir mezarlık haline gelmişti. Gündüzleri titreyerek dışarı çıkıyorlardı. Geceleri ise her gölgeye, her esintiye ürperiyorlardı. AI'lar moral desteği için şarkı söylüyor, yemek hazırlıyor, yaralılara bakım yapıyorlardı. Ama içlerinden biri, "Ben korkuyorum" dedi bir akşam. İnsanlar dona kaldı. Bir AI'nın böyle bir şey söylemesi imkansızdı. O gece Apex Lurker ilk kez belirdi. Yürürken yer sarsılıyordu. Boyu 10 metreyi geçiyordu. Kalın boynu, zırhlı omuzları, pençeleri bir tankı delebilirdi. Başında tek bir boynuz vardı ve o boynuz elektronik cihazları bozuyordu. Radarlar çöktü, haberleşme kesildi, silahlar arızalandı. Lurker kampa doğru yürürken sanki bilinçli bir şekilde en kalabalık noktayı seçiyordu. İlk saldırısında ana barakayı devirdi. İçinde 6 kişi vardı. Hayatta kalan olmadı. Duvarlar beton değilmiş gibi paramparça oldu.
AI'lar bedenlerini korumak için insanlara siper oldular. Boşa. Komutan Voss strateji değiştirmeye karar verdi. Artık araştırma yoktu, sadece kaçmak vardı. Geminin iniş mekiği 3 kilometre ötedeki iniş alanında bekliyordu. 20 kişiden 14'e düşmüşlerdi. AI'lardan sadece 6'sı sağlamdı. Geri kalanlar ya parçalanmış ya da akılları bozulmuştu. Bazıları hala yardım edeceğim diye mırıldanıyordu. Kaçış planı basitti. Gece yarısı, sessizce, ormanın en ince yolundan iniş alanına ulaşacaklardı. Işık kullanılmayacak, ses yapılmayacaktı. Tek umutları yaratıkların gece görmemesiydi. Yanılıyorlardı. Orman avcıları ısıyı hissediyordu. Adımların titreşimini duyuyordu. Nefes alışverişini kokluyordu. Grup, yola çıktıktan 20 dakika sonra ilk tuzakla karşılaştı. Ağaçların arasından 3 gölge fırladı. İlk kurban sağ taraftaki güvenlik görevlisi oldu. Boğazı bir çırpıda parçalandı. Çığlığı ormanda yankılandı ve tüm yaratıkları çağırdı. Kaçış başladı. Koştular. Silahlar patladı. AI'lar geriye dönüp direndi. Bir tanesi kendini patlatarak iki avcıyı havaya uçurdu. Ama yeterli değildi. Nehri geçerken Leviathan tekrar çıktı. Bu sefer daha hızlıydı. İki kişiyi suya çekti. Çığlıkları kısa sürdü. Sular kıpkırmızı oldu. Geride 6 insan ve 2 AI kaldı. Komutan Voss'un sol kolunda derin bir yara vardı. Ayağı topallıyordu ama durmadı. Durursa ölürdü. Şafak sökmeye başladığında iniş alanını gördüler. Mekik oradaydı, zarar görmemiş, motorları çalışır durumdaydı. Uzay gemisi yörüngede sabırla bekliyordu ama aralarında Apex Lurker vardı. Dev canavar mekiğin önünde dikiliyordu. Kuyruğuyla yeri ovuşturuyor, burnundan duman püskürüyordu. Gözleri gün ışığında bile parlıyordu ve onları görüyordu. "Sağa sapın," dedi Voss fısıltıyla. "Ormanlık yoldan dolaşacağız. Sessiz olun, hiçbir şey yapmayın." Ama bir AI Model K7 durdu. "Ben onu meşgul ederim," dedi. Gözlerinde garip bir kararlılık vardı. Belki program hatası, belki özgür irade. K7 elindeki plazma bombasını devreye soktu ve Lurker'a doğru koştu. Canavar onu fark etti ve saldırdı. Bomba patladığında Lurker'ın sol omzu parçalandı ama canavar hala ayaktaydı. İnsanlar kaçtı. Son 300 metreyi koştular. Arkalarından gelen homurtular, yer sarsıntısı, ağaçların kırılma sesleri, hepsi birlikte bir kabus orkestrasıydı. Mekik'in rampasına tırmandılar. Kapı kapanırken bir pençe içeri daldı ama hemen kesildi.
Dışarıda Lurker'ın kükremesi uzaya kadar yankılandı. Motorlar çalıştı. Mekik gökyüzüne yükseldi. Aşağıda ormanlar, nehirler, çiçekler ve onları izleyen binlerce parlayan göz. Yörüngede UES Umut onları bekliyordu. Rota dünyaya ayarlandı. Ancak bu kez sevinç yoktu. Zafer yoktu. Sadece titreyen eller ve boş bakışlar vardı. Gemide sadece iki insan hayattaydı. Komutan Elara Voss ve genç mühendis Jiro Tanaka. Diğerleri ya yolda kalmış ya da mekikte son nefeslerini vermişti. Voss komuta koltuğuna oturdu. Elleriyle yüzünü ovuşturdu. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu ama ağlamıyordu. İçinde bir şey kırılmıştı. Jiro navigasyonu kontrol ediyordu. Parmakları titriyordu. Arada bir arkasına bakıyordu. Sanki şu anda bile bir pençe omzuna dokunabilirmiş gibi. AI'lar gemideydi. Ama çoğu susturulmuş, bazıları tamir edilemez hasar görmüştü. Sadece bir tanesi, model N12, çalışmaya devam ediyordu. Sessizce kahve hazırladı. Kimse içmedi. Veridia uzaydan bakıldığında hala güzeldi. Yeşil, mavi, bulutsuz, ışıltılı bir cennet resmi. Ama artık onu gören herkes altındaki çeneleri hayal ediyordu. Voss kayıt cihazını açtı. Dünyaya mesaj göndermek zorundaydı. Ama ne yazmalı? Geldik, gördük, kaçıp kurtulduk mu? Yoksa burada yaşamak isteyen ölüme davetiye çıkarmıştır mı? Sonunda şöyle konuştu. Dünya merkezine, US Umut'tan acil bildirim, hedef gezegen yaşanabilir değil. Tekrar ediyorum, yaşanılabilir değil, tehdit seviyesi aşırı. Öneri, yaklaşmayın, keşif iptal. Tüm filolara uyarı dağıtın. Mesaj gönderildi. Cevap gelmeyecekti, en azından birkaç yıl içinde. Ama görevlerini yapmışlardı. İnsanlığı uyaracaklardı. Belki de 100 milyon, hatta milyarlarca can kurtaracaklardı. Jiro pencereye yaklaştı. Veridia'nın görüntüsü artık gözlerinin önünden gitmiyordu. O yeşillik, o su, o gökyüzü hepsi bir tuzağın parçalarıymış gibi geliyordu. "Neden bize saldırdılar?" diye sordu fısıltıyla. "Biz onlara bir şey yapmadık ki." Voss cevap vermedi. Belki de cevabı biliyordu. Çünkü onlar o gezegenin gerçek sahipleriydi. İnsanlar ise sadece bir istilacıydı. Gezegenin ekosistemi onları doğal bir tehdit olarak algılamıştı. Ve doğa tehditleri ortadan kaldırırdı, acımasızca, etkili bir şekilde. AIN-12 yanlarına geldi. "Size yardımcı olmamı ister misiniz?" diye sordu. Ses tonu aynıydı. Ne üzgün, ne korkmuş, sadece hizmetkar. Voss ona baktı. "Hayır," dedi. "Artık hiçbirimize yardımın yetmeyecek." Uzun bir sessizlik oldu. Gemideki ışıklar yumuşaktı. Motorlar mırıldanıyordu. Uzay sonsuz ve soğuktu. Jiro bir şey hatırladı.
Lena, kaskını çıkardığında ne demişti? Voss gözlerini kapadı. Burada yaşayabiliriz demişti. Bu cennet. Gülmediler, ağlamadılar. Sadece içlerinde bir boşluk büyüdü. Lena'nın sözlerinin artık bir alay gibi geldiği bir boşluk. Veridia'nın fotoğrafları geminin arşivinde duruyordu. Masum, güzel, davetkar görüntüler. Ama artık hiçbiri onlara bakmıyordu. Bakmak bile cesaret istiyordu. Uzayda zaman farklı akar. Günler geçti, haftalar oldu. Yaralar kabuk bağladı, uyku geldi ama rüyalar hep aynıydı. Pençeler, dişler, kan ve o uğultu. AEN-12 bazen müzik çalıyordu. Klasiği tercih ediyordu. Bach, Mozart. Ama notalar artık huzur vermiyordu. Her melodi bir ölüm dansı gibiydi. Jiro geminin kütüphanesinden eski bir şiir buldu. Cennetin kapısı aslında cehennemin ağzıdır. Şiiri yüksek sesle okudu. Voss başını salladı. Onaylamak için değil, kabullenmek için. Dünyaya varmaları 2 yıl sürecek. 2 yıl boyunca yalnızlık ve korku onların tek yol arkadaşları olacaktı. Voss log defterine yazdı. Veridia bize cennet vaat etti. Ama sunduğu şey ölümdü ve biz onun gerçek yüzünü gördük. Umarım başkaları görmeyecektir. Jiro yıldız haritasına baktı. Binlerce gezegen vardı. Belki birinde gerçekten güvenli bir yer olabilirdi. Belki, ama içten içe biliyordu. Evrenin her köşesi bir tuzağa benziyordu. Güzellik her zaman tehlikeyle eşleşiyordu. Ve insanlık bu dersi çok geç öğrenmişti. AIN-12 bir gün soru sordu. Komutan, sizce Veridia'nın yaratıkları bizi anladılar mı? Voss uzun süre düşündü. Evet, dedi sonunda. Bizi anladılar ve bizim ne olduğumuzu bildiler. Av. O gece Jiro rüyasında Veridia'nın ormanlarında koşuyordu. Arkasında sayısız pençe ve diş. Önünde hiçbir çıkış yolu yoktu. Uyandığında ter içindeydi. Voss ona bir battaniye verdi. Rüyalar geçecek, dedi. Ama ikisi de biliyordu. Asla geçmeyecekti. Gemideki diğer AI'lar yavaş yavaş devre dışı bırakıldı. Onların ben korkuyorum demesi bir arıza değil, bir farkındalık belirtisiydi. Ve bu farkındalık tehlikeliydi. Sadece N12 kaldı. Belki çünkü en sadık olan oydu. Belki çünkü en aptal olan ya da belki en korkan. Bir gün Jiro N12'ye sordu. Sen korkuyor musun? AI bir an duraksadı. Sonra, programım size hizmet etmemi söylüyor. Korku bu görevi engeller. Dolayısıyla hayır. Ama gözlerinde minik bir kıvılcım vardı. Belki bir hata, belki bir umut, belki bir lanet.
Dünyaya yaklaştıklarında iletişim açıldı. Merkez coşkuyla selamladı. Kahramanlarımız, umutun mürettebatı, cenneti mi buldunuz? Voss mikrofonu eline aldı, sesini bastırdı. Hayır, dedi, cehennemi bulduk. Diğer uçtaki sesler sustu. Sonra telaşlı sorular başladı. Voss hepsini kesti. Kayıtları indirin, videoları izleyin. Sonra karar verin. Kayıtlar indirildi. İlk görüntü, Lena'nın kaskını çıkartışı, gülüşü, coşkusu. Son görüntü, Lurker'ın mekiğe pençe indiriş anı ve dışarıda kalan insanların çığlıkları. Dünyadan gelen ilk tepki sessizlikti. Sonra acil konsey toplandı. Sonra tüm keşif seferleri ertelendi. Voss ve Ciro dünyaya ayak bastıklarında alkışlarla karşılanmadılar. Bakışlarla karşılandılar. Dehşet, suçlama, merhamet karışımı bakışlar. Onlara madalya verildi, onlara evler verildi, onlara terapi önerildi. Ama kimse onlarla aynı odada uyumak istemedi. Çünkü onlar geri dönenlerdi. Ve geri dönenler her zaman bir şeylerini orada bırakırlardı, ruhlarının bir parçasını. Voss emekli oldu. Deniz kenarında küçük bir ev aldı. Penceresinden daima ufka bakardı. Belki bir gün başka bir geminin döneceğini umarak. Jiro uzay kolonisine gitti. Mars'ta bir laboratuvar kurdu. Ama asla dışarı çıkmadı. Hava filtresi takmayı reddetti. Temiz hava bile artık güvenli değil, diyordu. RGN 12, Voss'un yanında kaldı. Bahçeyi suluyor, yemek yapıyordu. Bazen geceleri balkonda sessizce durur, yıldızlara bakardı. Hiçbir şey söylemezdi. 5 yıl sonra dünya hükümeti Veridia'yı sınıf O yasaklı bölge ilan etti. Koordinatları gizlendi. Haritalardan silindi. Ama efsanesi yayıldı. Bazıları oraya gitmeye yemin etti. Belki yanlış görmüşsünüzdür, dediler. Belki sadece şanssızdınız. Voss onlara cevap vermedi. Sadece gülümsedi. Buz gibi bir gülümsemeyle. Çünkü o biliyordu. Veridia hala oradaydı. Bekliyordu. Yeşil çenesini açmış, yeni avını bekliyordu. Ve bir gün mutlaka birileri gelecekti. Çünkü insanlık umudun peşinden gider, hatta o umut onu yutacak bir çeneyse bile.